Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Genshin Impact oynuyoruz ki oyunu indirdik bakalım. Açık bir dünyası olan güzel hoş bir oyunmuş. Şu yaratık kısımsı şeyi takip edeceğiz sanırım. Şöyle hızlı hızlı.
Arkadaşlar bu arada videoya geçme, geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, e, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Biz bu oyunu seri şeklinde çekmeyi planlıyoruz. Eğer e, siz de isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Seri halinde gelsin mi?
Bence gelsin.
Eğer gelmesini istiyorsanız e, videoya like atarak da bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle. O zaman devam ediyoruz. Şimdik diyor ki bana şuraya git. Oysa ki az önce oradan gelmiştim.
Bu da yine böyle kasılarak böyle e, kendini geliştirdiğim bir oyun değil mi? Aynı şey gibi.
Aynen. Ne gibi?
İşte ne bileyim hani Metin ikide falan da öyle yapıyordun ya.
Ha işte açık dünyası olan.
Canavarlarla falan böyle kesip onları kasıldığın, ondan sonra itemlerini falan yükselttiğin.
Aynen. O tarz bir oyun. Combat sistemi olan. İşte combat'da şu an ne yapmamız gerektiğini anlamadım ben.
Haritada gösteriyordur bak.
Haritada gösteriyor da haritada burada taşı gösteriyor.
Tamam dur, belki taşta belki bir şey vardır.
Ha, çimenleri mi kıracağız? Çimenleri kıracağız bu arada.
Olabilir. Çimenleri kır bakalım ne varmış çimenlerin içinde.
Aha.
Heh.
Blue Hornet Mormont bir şey dedi.
Çimenlerin içine saklıymış demek ki.
Kılıç mı? Evet, çimenlerin içindeymiş.
Ee, oyunun Türkçe dili yok sanırım değil mi?
Maalesef.
Evet arkadaşlar, oyunu İngilizce olarak oynayabiliyorsunuz.
İleride gelir belki diye düşünüyorum. Ama gene bak bir şey yok burada.
Bilmiyorum ya, ben sanmıyorum. Genelde global dilleri tercih ediyorlar.
Ha, Blue Hornet. Yine bir şey dedi. Odun bulduk. Şu ne? Bir de bunu bulduk. Ne diyor? Lizard. Anlamıyorum ki. Neyse, inventörümüz iki binmiş.
Ona mı bastırıyor?
Bastım zaten.
Ha, tamam tamam.
Tamam.
Onları gösteriyormuş sadece.
Trail wood mood bir şeyler dedi.
Tamam.
Gene buraya gel dedi. Geldim. Wow, tırmanıyoruz ki.
Aa, çok tatlıymış.
<clears throat>
Yalnız oyunun grafikleri işte ne bileyim görüntüsü falan çok iyi değil mi arkadaşlar? Çok tatlı ya. Çok hoşuma gitti.
Aynen. Benim de.
Bak bak şu şey şelaleye bak. Allah aşkına.
Oha, suya bak.
Ne kadar da tatlı canım.
Yüzüyor değil mi? Oha, yok artık.
Kulaç bile atıyor yavrum benim.
Kız ne güzelmiş. Vallahi çok hoşuma gitti. Ha.
Black Post. Et mi aldım? Balık eti aldım sanırım.
Bu arada arkadaşlar e, oyuna ilk başladığında da iki tane farklı karakter var. İkisinden birini istediğinizi seçebiliyorsunuz. E, bir tanesi böyle etekli metekli böyle şirince bir kız. Bir tanesi de şu an Tolga'nın oynadığı karakter.
Yani erkek olduğum için erkek aldım. Film
Erkeğe de benzemiyor. Saçları örgü arkadan.
e, anime işte anime.
<laughs> Ortaya karışık bir şeyler Kerimcan gibi.
Aa, butterfly dedi. Kelebek mi buldum? Nice.
Şu yanındaki peri ne işe yarıyor? Ben onu merak ettim.
O, o görüntü kirliliğinden başka bir şey yaramıyor.
E,
Oh wow. Ne oldu?
ara sahne. Evet. Köyümüze mi geldik? Yo. Aa bak orada bir şey yanıyor. Büyük ihtimalle oraya gideceksin. Yani oyun seni oraya sürükleyecek.
Aynen. <clears throat> Oyunu daha yeni indirdim arkadaşlar bu arada.
Among the seven gods, Paimon's not sure whether the Paimon will take you to the animal god's place first in there.
Hızlı hızlı geçebilir miyiz buralara?
Yalnız çok ciddi söylüyorum, oyunu beğendiyseniz altta muhakkak e, yazın, belirtin ki ona göre serisinin devamını çekmeyi planlıyoruz arkadaşlar.
Someone there who knows
Güzel bir seri olur diye düşünüyoruz şahsen.
Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story.
Çünkü oyunun gerçekten geniş bir kapsamı var.
You never know unless you try. So let's hop to it.
Evet. Bayağı açık bir dünyası var. Görevleri falan filan. Piş, nereye gidiyorsun nereye? O ne lan?
Sen onu takip et, boş ver. Kelebek ne o? Tavşan mı?
Sincap benim yani.
Ha.
Kendimi buldum arkadaşlar. Ha?
<laughs> Sweet mi wit bir şeyler dedi.
Bir dakika. Eight flower.
He. Çiçek topluyor.
Çiçek aldım. Bir de bu neymiş? Matsusaka.
Matrusak.
<laughs>
<laughs> Matruşka.
Geliyorum kız. Hadi gidelim.
O seni götürüyormuş zaten, iyi.
Oo. Aa, combat.
Acaba ileride şeylerin de oluyor mu? Böyle skill'lerin falan, komboların. Muhtemelen oluyordur.
Olabilir. Combat sisteminde bir sistemi mi artık bilmiyorum. Komple ağaçları falan gösterdi. Ağaç mı döveceğiz? Ne yapacağız?
Ama benim şahsen arkadaşlar bir oyunda en çok e, hoşuma giden şey Türkçe dil desteği olması. Çünkü hani bu tarz oyunlarda gerçekten ihtiyacı oluyor insanın, e, iyi bir İngilizceniz yoksa eğer. E, ne bileyim hani mesela envantere düşen şeylerin tam olarak ne olduğunu bilmek, görevler vesaire.
Aynen.
Güzel olurdu. Mesela bu oyuna çok yakışırdı Türkçe dil desteği.
Ne yaptık şimdi? Tapınağı mı açtık?
Eğer getirirlerse gerçekten de çok çok daha güzel olur.
İnşallah. Evet. Ruh. Ruh mu? Sanırım ruh.
Ne bileyim bir küre gibi. Aa evet.
İçime girdi.
Büyük ihtimalle o özel güçler ha. Bence.
Skill de almış olabiliriz, mantıklı.
Waypoint unlock dedi.
Ha bak.
Evet, haritamız açıldı.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi bana görev ver moruk.
Yalnız harita da küçük bir şey değil.
Did you just... Seems all you had to do, as much as they may want it, people in this world can...
Bıdı bıdı konuşuyor bir şeyler. Hmm.
Uh-huh! If we keep heading west from here, Mondstadt is this...
Hemen üsttekini seçtim.
So perhaps there are also lots... Let's meet elements in this...
Ne kadar konuştun ya.
Çenesi düşük.
Vallahi. Evet. O ne kız?
He bak şimdi işte. Tamam anladım. Şimdi işte kasılmaya başlıyorsun büyük ihtimalle. Canavarları keserek.
Hmm.
Şeye benzemiyor mu ya? Minecraft'taki jöleler vardı böyle slime'lar.
Ha, skill'e basılı da, basılı da tutabiliyormuşuz. Onu öğrenmiş oldum şu an.
Ha, çok tatlı. Oha. Çoğalıyor bunlar.
Elemental.
Uuu.
These are the animal powers you got from the Statue of the
Ne oldu lan öyle? Hala gidiyor.
Hala gidiyordu.
Aha.
<laughs> Bayağı iyiymiş.
Egg. Yumurta verdi. Yemek verdi. Bunları yiyebiliyor muyuz?
E, use diyor. Kullan. Tamam. Evet use.
Evet. on tane vermiş.
Canın azaldığı zaman.
Aynen.
I'm so jealous. Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
Okey. Büyük bir sürü X P verdi. Bir şeyler bir şeyler verdi.
Şuna basılı tutabiliyor muyuz?
Şuna bas diyor bak.
Evet, tutabiliyormuşuz.
Sol üstteki yere.
Evet, bastık. Burada ne var? Ha, kupa yolu gibi bir şey herhalde. Yani yaptığımız mesela beş canavar öldür, şunu al. İşte beş şeyi öldür, bunu al.
He aynen.
Böyle görevler var galiba.
İyi iyi bunlar daha çok çabuk kasılmana yardımcı olacak şeyler gibi duruyor.
Aynen öyle. Bakalım. Adımı değiştirebiliyorum sanırım tekrar. Şu an gerek duymadım. Mailden ne gelmiş?
Tamam claim'de.
Claim al.
Oo.
Aa, kanat geldi lan.
Kanat var.
Vallahi billahi.
Uçabiliyor musun yoksa? Düşüp bayılırım şuraya var ya.
Ha.
<laughs>
<laughs> Neyse, bunlara sonra bakarız. Aga biz şimdi oy- oyunu ver bana oyunu.
Aynen. Şu haritada falan göster.
Tam iler.
Ha ha bak. Go to bilmem ne diyor.
Evet.
Şuna basınca
Tamam, ben kendim giderim. Kendim giderim de.
yüzeceksin.
Open character screen diyor. Bir karakter ekranını açmam lazım sanırım. Kanadı takacağım galiba.
Ha evet.
<gasps>
Profil diyor.
Hem de level arttırmam gerekiyormuş. Level up.
Aa çok iyi. Oo beş levele yükseldin direkt.
Bir daha.
Oh altı level.
Oh.
Başka? Evet sekiz. Yok mu arttıran? dokuz. on beşe kadar gideceksin herhalde.
İnşallah.
Evet.
Nice, nice, nice.
Tamam, şu kırmızı kart olduğu sürece büyük ihtimalle level basıyorsun.
Oh. Evet, on üçte tıkandı kaldı.
Kolaylıkla. Ama on beşi bile vardı yani.
Profile girdik. Story diyelim.
Hmm, story deme ya. Story değil.
Çıkalım.
Diğerine.
Voice over diyelim.
Tamam, boş ver onu da.
Tamam. Bu ses paketi değil mi zaten voice?
Evet.
Da, neyse.
Tamam, gerek yok ona ya. Çık bakalım.
Şu ne?
Şu kanat gibi bir şey vardı. O nereden takılıyor acaba? Benim kafama takılan şey o.
Evet, ben de onu merak ediyorum şu anda. Göremedim. Neyse.
Neyse.
Velhasıl kelam.
Sen göreve git bakalım.
Ben göreve şuradan uçayım.
Kırılmış bir at arabası.
Şu aşağılarda görev. Hemen gidiyorum ki.
Yalnız ortamın tatlılığı aynı Heidi gibi hissettim şu an. Oo.
Wow, what is that?
What is that moruk?
There's something huge in the sky!
In the sky.
Bu da ne diyor?
It's headed towards the heart of the forest. Must proceed with caution.
Evet, yine bir slime. Bunlar yine çoğalacak değil mi? Başına bela olacak.
Minecraft mı lan bu?
Vallahi öyle ama biraz önce çoğalmadılar mı?
Sanırım şu patika yolu takip edeceğim gibi geldi bana.
Hmm.
Şöyle.
Evet.
Biraz koşması çok çabuk bitiyor gibi ya.
Çok çabuk yoruluyor. Evet. Öyle bir sıkıntı var ama biraz daha gerçekçi yapmışlar işte.
Koş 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 koş. Aa, havuç. Aynen. Ama ben bile daha çok koşarım yani. <laughs>
<laughs> Evet, yine bir ara sahne.
Huh? Look at that!
Şuna bak diyor.
Orada bir canavar var galiba. Aa, o kanatlı manyak.
Aa, ejderha mı bu ne?
O ne kadar güzel lan.
Rengi
Don't be afraid. It's all right now.
korkma falan diyor. Geri döndüm diyor.
Is he talking to a dragon?
Ne? Dragon'la mı konuşuyor?
He. Büyük ihtimalle onun.
Olabilir de amca kızdı.
O anladı büyük ihtimalle birilerinin olduğunu.
Civciv kızdı.
Oo, olay kopacak. Haydi bakalım.
Hı. Bizimle baş başa kaldı lan bu. Oğlum bu bizi parçalar anasını satayım.
<laughs>
Aa, oraya bir şey bir şey bıraktı oraya, sıçtı mı ne yaptı?
Ortalık karışacak vaziyet alın.
Luckily, Paimon managed to grab hold of just what.
Bak oraya bir şey bıraktı kırmızı.
Allah'ım ya Rabbim, aklın fikrin nerede ya?
Yeah. Oh, what's that?
Belki alınca bir şeye gelecek.
Bu da what's that what's that deyip deyip duruyor.
Let's go take a close.
Görmüyor musun? Kör müsün?
Be careful.
<laughs> Allah'ım ya.
Paimon doesn't have a good feeling about.
About this.
Tırman bakalım Pikachu. Şu kırmızı şeyler neymiş? Aa, kristalmiş.
Dedim ya bir şey bıraktı diye.
Paimon's never seen a stone like all Paimon knows is that it's dangerous.
He, bir şey bırakmış bak. Hiç o aklındaki şeye benziyor mu?
Best we put it away for now.
Yani
Okay, we've got it.
He.
kanlı ishal olmuş.
<laughs> Allah'ım ya, her şey bir kılıf uyduruyor.
Ne tarafta? Bu tarafta. Arkadaşlar açık dünyası falan çok hoş değil mi ya? Bayağı büyük bir açık dünyası var.
Evet. Bir de görevlerin falan haritada yani normal yerlerde görünmesi, seni yönlendirmesi çok güzel bir şey.
Hey, you! Stop right there!
Aynen.
Onu bayağı iyi yapmışlar. Bu kim kız?
Bu arada arkadaşlar yani sürekli videoya özel oynamayacağım. Videoda, video dışında da oynayacağım. Yani ara ara, ara, ara serileri gelecek böyle.
May the Anemo God protect you.
İnşallah.
I am Amber, outrider for the...
Ee, Amber'mış.
You don't look like citizens of Mondstadt.
Hoş geldin kanki.
We're not looking for trouble. That's what all the troublemakers say.
Paimon.
Oh.
Arkadaşlar tek sıkıntısı var, çok konuşuyorlar.
I am. Besides, I'm still not sure if I can trust you two.
Evet ya. Bir de skip falan da yok.
Aynen.
Hızlıca geçemiyorsun.
Uh, I give you... That sounded so...
Aa var. Şu değil mi?
Wait, do you have something against...
He.
O auto geçiyor.
Yeni karakter mi açıldı?
Amber. Evet sanırım.
Amber.
Amber.
Niye bana bu kadar tanıdık geldi? Aa, vur bakalım. Uçan slime moda. Allah bir bitmediler ya.
So, suspicious travelers, what are you
E, bizim diğer karakter nereye gitti
Aa,
doing in
peki?
sandık.
Mondstadt?
Bilmiyorum ki.
He got separated from his sister during a really, really long journey.
Come on chest.
Aa bak burada görünüyor. Basabiliyor musun büyük ihtimalle?
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
Büyük ihtimalle karakter arası geçiş yapabiliyorum aynen.
Aa çok güzel.
Oh, looking for your family?
Bak o özellik baya baya iyi olmuş.
Uh...
Buradaki çiçeği de alalım.
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
Sweet flower. Aynen kankam, çok boş yaptın.
What exactly is it you need to finish doing first?
Anam ne kadar çok konuşuyorlar bunlar, bıdır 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 ya, başım ağrıdı vallahi.
It's simple. You'll understand in a bit.
O ne lan?
<laughs> Ne bileyim. Kayaların gözü mü var?
Canı mı var o kayanın? Bir cacık yok.
Yok yok geç sen. Sen göreve go.
Gora ve go. Gora ve go neyse arkadaşlar.
Go go.
Bu kim lan?
Uh, a hilichurl!
Teleport waypoint.
Aha biri geldi.
Quick, get it!
Teleport by point.
Bir yere ışınlanıyor büyük ihtimalle.
Pişt.
O ne kız?
Bunu öldüreceğiz illa.
Evet ama o ne? Bir an öldü zannettim. Diyecektim ki bu kadar kolay mıydı?
These monsters have been getting too close to the city recently.
Tek yedi falan.
<laughs> Aynen öyle zannettim gerçekten de.
My task this time is to clear out their camp.
Tek yedi hack bir de. Başka neredeymiş?
Onu da al. O yanma mı? X P mi? Neyse al.
O benim okumun yanma efekti.
He.
Relax ol.
Tamam.
Şöyle gidelim. Ne ne?
Ya ya dedi sana. Çok heyecanlandılar baksana. Elinde sopalarla bizi karşılamaya geldiler. O kadar misafirperverler ki. Bir de konuşabilsin.
Lan neye bastım? Pardon. Dayak yiyeceğiz arkadaşlar bu arada.
Diğer karakteri mi alsan acaba diye düşünüyorum.
Hayır, oku çok sevdim.
Of Allah'ım ya. Nereden geldi buna oklu karakter? Ben anlamadım ki.
Kankam tut.
Ya şimdi normal karakterini alır mısın?
Oku iyi vuruyor bunun ya. Evet.
İyi vuruyordu. Sen adamları isabet alana kadar akşam oluyor.
E.
Oh. Aşağı düşüp bayılıyorlar ya. Bir an tek yedi zannediyorum ya.
E.
Nothing to. Though I've gotta say, you surprised me a little with thanks for the backup.
Amber benimle konuşuyor şu an.
How'd it feel? Now that you mention these exactly, but because the dragon, Storm Terror, has been around, when the storms hit, we
Evet. Arkadaşlar video on beş dakika, dokuz dakikası konuşmayla geçti.
<laughs>
usually end up with at least a. So these annoying exactly. That come with me, a responsible knight.
Oyun harbi boş ya. Bunun düzenli olarak videosunu atarım. Haftada bir olsa da. Ya duruma göre ayarlarız onu.
Evet arkadaşlar. Siz de muhakkak aşağıda yorumlarda belirtin.
Another target tracked down by Outrider Amber.
Aynen o
Lütfen görüşlerinizi belirtin. Altını çiziyorum.
oyunu bilenler hani kendimi nasıl geliştireceğimi falan anlatırsa çok mükemmel olur.
Evet, önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar alt kısımda.
Aynen. Neyi yapmalıyım, neyi yapmamalıyım. Onları bir söylerseniz çok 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 mutlu oluruz canlarım benim.
<laughs>
Mesela şu an bir şey taktım ama ne taktım anlamıyorum mesela.
Hmm.
Neyse gidelim bakalım.
Git bakalım.
Bu ne?
Bomba mı? Ee? Ha, oradaki canavarlara mı saldırıyor acaba onu atınca?
Olabilir. En iyiye benzemiş. Ananı avradını satayım.
Aa!
Ödüm pohuma karıştı.
<laughs>
<laughs> Şuradan aşağı atlayalım ki.
Pokun yandı galiba aşkım, <laughs> alev aldı.
<laughs> Buna vurmamız gerekiyor mu?
Ya aşkım saçma sapan hareketler yapma ya Allah'ın aşkına.
Yok hayır, bir ara görmüştüm.
Şurada sarı bir yer var. Niye oraya gitmiyorsun?
Evet, ona gideceğim zaten.
Heh.
Bu neydi kız? Buna da mı bakmam gerekiyor?
Çok çabuk yoruluyor karakter ya.
Şu elmayı alabilir miyim? Teşekkürler.
Aa, burada yemek mi pişirebiliyorsun?
Never go adventuring on an empty stomach.
Yiğit.
What should I cook? Oh, are you travelers from around here as well?
Tıkladığıma pişman olacağım gibi hissediyorum şu an
I see.
Evet,
nedense.
I'm Lynn. Eat
bence de öyle olacak tam anlamıyla.
Hayır, şu yanımdaki niye konuşuyor?
My travel partner here is good.
Benim dilim yok mu kardeşim?
That's okay.
Bıraksana.
You won't get a lot.
<laughs> Tercüman oluyor sana.
There are some mushrooms and meat in the barrel over there.
Vallahi ya. Benden çok o konuşuyor arkadaş.
<laughs>
Ne dedi? Kutuyu mu parçala dedi.
Vallahi bilmiyorum ki.
Vallahi çok ormanı yakacağım.
Dememiş.
Ma demiş. Bir şey düştü içinden. Wheat. Ne olduğunu bilmediğim için koşa koşa göreve gidiyorum arkadaşlar.
Sen şu göreve gider misin artık?
Hemen.
Hoplayıver çekirge.
Çok toplayamıyorum işte, sıkıntı orada.
Seninki biraz Prenses Fiona.
Hmm, motor gibi gidiyorum maşallah. Maşallah maşallah.
Maşallah canım aşkım hocam. Hatırlayanlar yoruma.
Arkadaşlar bu arada iyi bir sistem istiyor oyun.
Let me officially introduce this travelers under the
Ne dedim biraz önce?
Ee, şöyle bir sistem olabilir.
Finally, no more but the city folk don't look too keen.
Ya telefonunuzun işlemcisi çok iyi olması lazım. RAM de önemli.
Everyone's been put out of place, but everything will turn out fine.
Ee, yüz yirmi sekiz altı gigabayt benim telefonum.
Jean? Acting Grandmaster of with Jean on our side, surely even the before I take it's a reward for helping.
Ama gördüğünüz gibi bir tık kasıyor.
Hey!
Gerçi videodan da olabilir.
Uh, because this reward is useless, but I'll
Videoyu açmadan önce kasmıyordu.
Olabilir.
treat you to sticky honey roll. Come with me.
Bir girdim şöyle bir sağa sola döndüm ettim.
We'll head
Biraz baktım. Videoya girmeden önce kasmıyordu.
Ee, yalnız arkadaşlar bu oyun bilgisayardan da oynanıyor.
Evet.
Bilgi-
Emülatör oyunu. Emülatörden indirip oynayabilirsiniz.
bilgisayardan da aynen rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta bilgisayardan daha rahat oynarsınız eğer telefonunuzda hani, e, bu kadar sistem şeyi yoksa.
Evet. Bundan sonraki bölümlerde böyle bilgilendirme değil de oyuna odaklı oynayacağız arkadaşlar. O zaman burada videonun sonuna gelelim. Zaten videoda <laughs> yirmi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, serisi gelsin mi gelmesin mi derken şunu bir level daha tıklatayım. Siz de o sırada yorumlarda belirtin. Hadi bekliyorum. Tamam, belirtmişsinizdir diye umuyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım, e, videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlarınızla videolarımızı da paylaşırsanız çok çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.